Minecraft Power TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kule yapımını göstereceğim. İlk oyunumuza girelim. Normal flat bir yer açalım arkadaşlar. Kalemiz Bedrock'tan olursa daha iyi olur. Başlayalım. Küçük bir kale yapmak istiyoruz şu an. Tek bir partlık yapacağız. Şimdi yapmaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane koyduk. Şöyle 15-20 yapalım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, bir tane daha koyalım. 17. Evet. Şimdi ne yapacağız? Buraya da bir 10 çekersek güzel olur. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane döşedikten sonra şuraya çekeceğiz. Bu video oyunu bayağı kastırdı arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim. Evet, devam edelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar buraya giriş ayarlamamız gerek. İki girişli olsun ama bunlar tuzaklı giriş olacak. Böyle 3'e yükseltin duvarları. Bunun iyi bir yeri var. YouTube'da filan biz YouTuber'lar olarak video çekmek çok kolay. Örgü videomda gösterebilirim. Oyun çok kasıyor. Onun için yavaş yapıyorum. Onun için sizden özür dilerim. Biraz uzun sürebilir ya da kısa sürebilir. Bir sürü kale savaşları falan çekmeyi istiyorum. Ev yapımları falan. Onun için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olan kişiler videolarımı görüyor zaten. Ya da takipçi olarak olabilir yani. Şöyle bir kapatalım. Evet. Şimdi bize gerekli olan eşya obsidyen. Obsidyen alamadım. Oyun kasıyor. Obsidyen alıp şuraları kırın.
Bir şey unutmuşum. Bunu 4 yapacağız. Yanlışlıkla 3 yapmışım. Böyle yapın. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Çok fazla sessiz kalıyorum. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Bundan sonra like atarsanız çünkü bir sürü video gelecek. Ve böyle bir şey yaptık ilk önce ilk videomuzda. Şuraya bir tane daha kapı olur aslında da. Böyle bir uç, üç kapı. Şuraya da olur ama güzel olmaz. Önce bakalım. Böyle değişik oldu ama yine de güzel. Şurayı ayarlayalım. Ve videoyu sonlandıracağım. Sonra ikinci partta yeniden geleceğim. Buraya obsidian döşeyelim. Şu kapıyı yanlış yapmışız. Onun için kapıyı değil, o kapının yerini değiştireceğiz.
Evet. Böyle yaptıktan sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. 9 dakika olmuş ve görüşürüz arkadaşlar.